Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Erdoğan düşmanlığı adeta dudak uçuklatıyor. The Economist Kılıçdaroğlu'na desteğe devam ediyor. Londra merkezli The Economist dergisi on dört Mayıs seçimlerine günler kala C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na olan desteğin dozunu artırdı, yine İHA'larımıza ve SİHA'larımıza saldırdı. Sözde tarafsız Batı medyası Türkiye'de yapılacak olan on dört Mayıs Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili genel seçimlerine kilitlendi. Türkiye'nin saldırgan tutumu on dört Mayıs'tan sonra değişecek diyerek İHA ve SİHA'ların tamamen yok edileceği mesajı verildi. Tüm mesaisini seçimlere yön verme çabasına ayıran tetikçi Batı medyası, Başkan Erdoğan'ı hedef alan kapaklar hazırlarken Yedili Koalisyon'un adayı Kemal Kılıçdaroğlu'ndansa övgüyle bahsetmekten geri durmuyor. Son günlerde Türkiye'deki seçimlere yönelik operasyonel haber ve kapaklarını artıran İngiliz The Economist, H D P destekli Yedili Koalisyon'un adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu patlatma çağrısına girdi. Derginin eski bir bürokrat Erdoğan'a kök söktürüyor başlıklı makalesinde Türkiye'de değişime ihtiyaç duyulduğu kaleme alındı. C H P lideri Kılıçdaroğlu'na anket gazı veren The Economist, Kılıçdaroğlu'nun önde olduğunu ancak seçimlerin yine de ikinci tura kalma ihtimalinin yüksek olduğunu söyledi. Kılıçdaroğlu'nun faiz oranlarını artıracağını ve yabancı yatırımcıyı Türkiye'ye çekeceğini söyleyen dergi, Yedili Koalisyon adayından övgüyle bahsetti, İHA ve SİHA'ların da yok edileceğini ima etti. H D P'nin Kılıçdaroğlu'na verdiği onayı hatırlatan dergi, Kılıçdaroğlu'nun kayyum uygulamasını kaldıracağını ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını uygulayacağını belirten sözlerini de makalesine taşıdı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.